Arkadaşlar selamünaleyküm. iki bin on dört model Audi A altı limuzin paket. Yağ bakımını yapacağız. Araç yüz kırk yedi binde. Trigger'i daha önceki sahibi değiştirmiş. Gördüğünüz üzere. Antifriz değerini ölçtüm. Değerleri normal. Biraz eksik, onu tamamlayacağım. Cam suyunu tamamlayacağız. Fren hidroliğini kontrol edeceğiz. Trigger setini açtım, kontrolünü yaptım. Gayet sağlıklı gözüküyor. Artı filtre kazanın içi çok kirli. Filtresini çıkardım. İçini temizleyeceğiz çıkartıp yerinden. Filtremizin bir, iki, üç tane geçmesinden çıkardık. İçini güzelce temizleyip ondan sonra yerine geri takacağız. İçinden çıkan filtre takozlarını yerine geri takıyorum ve buranın genel kontrolünü gerçekleştiriyorum. Antifriz veya su kaçağı var mı diye. Herhangi bir şey gözükmüyor. Borularda kırılma, ezilme, büzülme o da yok. Şuranın takozunu geri yerine takacağız. Taktık takozumuzu. Şimdi yağ filtresini söküp aracı kaldıracağım. Yağ filtremiz burada, her zamanki olduğu yerde. Yağ filtremizi de söktük arkadaşlar. Aracımızı kaldırıp öncelikle yağını salacağız. Hazır motor sıcakken süzülsün diye. Ondan sonra da altında ne var ne yok kontrol edeceğiz. Bir ön takım şikayeti var, onu bulmaya çalışacağız. Umarım buluruz. Direksiyonu sağ sol çevirmelerde araç çok ısınındığında gacırtı sesi geliyormuş. Bu araçta arkadaşlar çok farklı bir ön takım sistemi var. Bilmeyenler için üstlerde ikişer tane, altlarda ikişer tane, toplamda sekiz tane önde salıncak var. Bunlardan birinden geliyor olabilir. Bu şekilde çevirerek bilyaları kontrol edebiliyoruz. Tapalardan bahsediyorum ya, her bakımda değiştirelim kolay sökülsün diye. Bakın bu tapa değişmemiş. Elle sökülmüyor, anahtarla zor söküyorum. Gördüğünüz üzere. Tapaları değiştirelim. Ben bu tapayı değiştireceğim. Ve arkadaşlar burada bir yağ var. Yani yağ terletmesi gördüğünüz üzere aşağı kısımda, yukarıya çıkmamış. Aynı şekilde burada devam ediyoruz onu. Aynı şekilde aşağıda kalmış. Yani yukarıdan gelen bir yağ kaçağı değil. Bu da şu demek oluyor ki karter tapası kaçırıyor. Tapamızı yeni taktık arkadaşlar. Şimdi karterdeki yağları yıkayacağım.
Her araçta olduğu gibi bakım esnasında kesinlikle ön takım parçalarını, lastiklerini, burçlarını, zerot, yay takozları, amortisörler, fren hortumları ve kabloları kesinlikle kontrol ediyoruz. Şu plastikleri görmüş olduğumuz koruma. Ses geliyor. Hortumlar, borular yerinden çıkmış mı onlara bakıyoruz. Fren balatalarına baktım, gayet sağlıklı. Plastiklerimizde kırılma yok. Egzoz bağlantılarımızı kontrol etmeyi ihmal etmiyoruz, yerinde. Arka taraf yerinde. Burası da aynı şekilde yerinde takılı. Cıvataları paslanmış, yapacak bir şey yok. Egzoz sonuçta sürekli ısı altında ve pas yapıyor. Ve arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yağ değil. Aracın kasasına sıkılan mumlar hava ısındıkça böyle damlamalar yapıyor. Aks körüklerini ön tarafta kontrol etmeyi ihmal etmiyoruz. Aynı şekilde kablolar, fren hortumları, salıncaklar. Ön tarafında fren hortumlarını kontrol ediyoruz. Takılı mı değil mi bakıyoruz. Amortisörleri aynı şekilde kontrol ediyoruz. Ve direksiyon körükleri arkada olmayan önde olan. Onları da kesinlikle kontrol ediyoruz. Viraj demir lastikleri. Her şeyimizin genel kontrolünü gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Altın aracın kontrolünü gerçekleştirdik. Herhangi bir şey gözükmüyor. Şimdi hava filtremizi temizleyip onu yerine takacağız. Hava filtresinin içine arkadaşlar temizledik pırıl pırıl. Hava tutarken şu sünger yerinden çıkıyor. Bunu geri oturtturabiliyoruz. Geçme bir sünger, yapıştırma değil. Onun için aynı şekilde geri oturtturup filtremizi topluyoruz. Kesinlikle çöpe atmayın bu filtreyi. Bu filtre burada, filtre diyorum, sünger. Sünger burada lazım bir sünger. Şöyle enteresan bir filtremiz var. Geçirdik yerine.
Filtrenin içinde ağız kısmında şu kirleri bezle sileceğim. Şimdi sıra geldi filtremizi takmaya. Filtremiz bildiğiniz üzere her şekilde oturmuyor. Onun için şu kertikleri denk getirmemiz gerekiyor. Şurada şöyle bir yer var. Şu şekilde sallayarak içerisinde oturtuyoruz. Şak diye oturdu. Tamamının oturduğundan emin oluyoruz. Gördüğünüz üzere herhangi bir açık ara kalmadı. Şimdi filtreyi yerine takacağım. Filtremizi takarken şu oturduğu lastiklere sıvı gres ya da pas sökücü sıkabiliriz ki rahat otursun. Yağ filtresinin o-ringlerini kesinlikle değiştiriyoruz. İhmal etmiyoruz. Tek elle zor oluyor. Arkadaşlar şu şekilde çok hafif bir gres yağ sürüyoruz ki contamız yerine rahat otursun. Isırma, kapma, sıkışma yapmasın diye. Şimdi de filtremizi sıkıp torklayacağız. Antifriz suyumuz da eksikti. Onu da tamamlamış bulunuyoruz. Cam suyumuzu da koyduk. Antifriz sistemindeki su ve cam suyuyla alakalı şöyle bir bilgi paylaşmak istiyorum. Ee, normal musluk suyu koymamız çok doğru değil. Yani çok titiz olan insanlar için saf su konabilir. Antifriz sisteminden bahsediyorum. Eğer ki saf suyunuz da yoksa normalde kaynatmış olduğunuz bir suyla ilave takviye yapabilirsiniz. Hatta ve hatta arkadaşlar cam suyu sisteminde de saf su kullanabiliriz. Çünkü çok sık yaşadığımız bir problem şu görmüş olduğunuz fiskiyeler zamanla kireçten tıkanabiliyor. Hatta şöyle göstereyim size. Şu görmüş olduğunuz beyazlık buradan gelen, siz göremiyorsunuz bu arada. Heh, şu görmüş olduğunuz beyazlık arkadaşlar fiskiyenin attığı sudan kalan kireç. Yani aynı şekilde oraya da kaynatılmış su, yani kireci alınmış su doldurabiliriz. Yılda en fazla maksimum on litre su kullanıyoruz zaten yani fiskiye sisteminde. Tabi bu şehirden şehre değişiyor yağmur olasılığına göre. Ama böyle bir yol izleyebilir, bu şekilde de kullanım yapabiliriz. Bilginiz olsun, paylaşmak istedim.
Bir de arkadaşlar bir detay daha. Kullanmış olduğunuz yağların şu şekilde kapalı olduğundan emin olunuz. Çok önemli. Arkadaşlar Audi A dört ve A altı araçlarımızda şöyle bir yağ çubuğu yeri var. Fakat yağ çubuğumuz yok. Yağ seviye sensörü var motorda. Seviye sensörü üzerinden aracı çalıştırdıktan sonra motor ısınıyor, doksan dereceyi görüyor ve stop ediyoruz. Kontak açık bir süre bekledikten sonra yağ seviyesini görebiliyoruz. Arkadaşlar şimdi aracımızı çalıştırıp yağına bakacağız. Oturmadan önce ayaklarımızın altına şöyle bir kağıt ve koltuğa bez, ellerimizi yıkamadıysak, temiz değilse direksiyona, vites koluna streç sarıyoruz. Aracımız kontak anahtarı uzaktan sinyalli. Şurada start stopumuz boşta, frene basarak kontağı açıp aracımızı çalıştırdık. Bakım zamanı yazısı veriyor. Onu da sıfırlayacağız. Müziği kapatayım. Telif yemeyelim. Biraz ısındıktan sonra şurada menüden kara basıyoruz. Menü. Set individual system. Kara bastıktan sonra Servicing check demiş. Şurada oil level diye zaten yazıyor. Basıyoruz. Oil level display engine must be vent, yani motor ısınması gerekiyor. Süreye ihtiyacı var falan filan gibi şeyler. Servis intervala buradan bakabiliyoruz arkadaşlar. Servis aralığı. Evet, beş yüz kilometre ve beş gün kalmış. Onu sıfırlayacağız zaten cihazla. Reset oil change interval diyor. Buradan da sıfırlayabiliyoruz gördüğünüz gibi. OK, yes diyorum. on beş bin kilometre üç yüz altmış beş gün olarak sıfırlamış olduk. Back diyorum şuradan. Ve bir geri çıkıyorum.
Aracım biraz ısınsın. Yağ seviyesine bakacağım. Yağı eksik biliyorum. iki dakika kadar diyor. Lastik basıncı lambası da yandı. Bu arada iç donanım lambaları, aydınlatmalar yanıyor mu yanmıyor mu onları ve bagajdakini kontrol edeceğim. Şimdi arkadaşlar polenimizi değiştireceğiz. Audi'mizin şurada görmüş olduğunuz üzere plastik vidalar var. Elle sökülebiliyor şöyle. İkinciyi de sökeceğim. Şurada o da aynı şekilde. Evet, burası geçme sadece. Şekilde aşağı çekiyorum. Geçmeden de bunu çıkartıp bir kenara koyuyorum. Lambamı kapatmadan. Evet, şurada şöyle bir sünger katman var. Gördüğünüz üzere. Burada tırnağı var arkadaşlar, şu şekilde. Tırnağını kurtararak kapağını alıyorum. Ve filtremi şu şekilde çekerek çıkartıyorum. Yeni filtremiz arkadaşlar şu köşeden dolayı zaten yanlış takamıyoruz. Audi o kadar ince detaylı düşünmüş ki şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz şu köşe karanlık olan filtreyi rahat çıkartsınlar diye bu köşeyi düşünmüş ve bırakmış. Evet. Çıkardığımız şekilde filtremizi yerine takıyoruz. Birazcık şöyle esneteceğim. Şu kağıt olan, yani sarkık kağıt olan kısım aşağıda kalıyor. Karıştıramayız zaten. Şimdi kapağını takacağım. Şurada geçme yeri var. Geçiriyorum. Ve şak diye oturuyor. Şöyle.
Cıvata deliklerini karşılatarak plastik vidalarımızı takıyoruz. Yağ seviyemiz gelmiş bu arada. Gördüğünüz üzere eksik diyor. Şimdi doldurup buradan kontrol edeceğim. Yani üstüne ilave edeceğim ve buradan kontrol edeceğim. Ne kadar doldurduğumu buradan bana gösterecek. Yağ seviye kontrolümüz geldi arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Oil level okey. Maksimuma kadar doldurduk. Yağ seviyemizi de bu şekilde yapıyoruz. Şimdi test cihazıyla servisini ve lastik basıncı arızası neden vermiş ona bakacağız. Evet arkadaşlar, ekranımıza geldik. Tekerlek kontrol göstergesi R K A artı demiş. Otomobil giriş aydınlatması ön sağ, depo kapağı açma kilidi, depo kapağı açma motoru, multimedya kumanda birimi tuşu, yani arızalı olan ya da geçici arıza vermiş nesneleri anlatıyor. Bu ekrana gelip burada bu arızalar geçici mi kalıcı mı onu görüyoruz. Şurada aktif diyorsa kalıcı bir arıza. Eğer ki çarpı işareti yok ise geçici bir arıza olmuş oluyor. Ben yine de siliyorum. Çünkü lastik basıncı ile alakalı büyük ihtimal lastik basıncının birisi düşük idi ve resetlenmedi. Şimdi onu da resetleyeceğiz. Fren elektroniği ile alakalı lastik basıncı arızası vermiş bulunuyor. Aynı şekilde burada da aynı arızamız var. Yine silmeye çalışıyoruz. Silmiyor. Yani resetleme yapmadığımız sürece silmeyecektir. Şuradan fiilleri seçeyim. Yani bizim işimiz olanları seçelim biz. Arkadaşlar bu araçlarda gösterge tablosu sağ tuş rehberli fonksiyonlar yaptığımız zaman burada servis sıfırlama çıkmıyor. Onun için test planından kendi kontrolünü seçe gelerek buradan bulup hepsini tek tek ekleyebiliyoruz. Şimdi esnek olarak yağ değişim on beş bin denetimi yapayım. Onu uygulayalım. Bu fonksiyon iki bin on sekiz model itibariyle aşağıdaki ülke araçlar için geçerlidir demiş. Bizim ülkemiz var mı? Hemen bakayım arkadaşlar. Tacikistan, Türkmenistan. Şurada Türkiye demiş. Demek ki doğru seçmişiz. Devam ediyoruz. Sıfırlayacağız. on beş bin kilometre üç yüz altmış beş gün olarak yağ bakımı ve servis araları sıfırlayacağım.
Evet arkadaşlar. Yağ kalitesi okey. Yağ mesafesi okey. Yağ zamanı okey. Mesafe denetimi kontrol okey. Zaman denetimi kontrol okey. Tüm adaptasyon kanalları doğru olarak ayarlandı. Yağ değişim servisimizi de sıfırladık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere muayenesi yeni olmadığı için aracın otuz bin iki yıl yapmadım. Bir yıl yaptım. Bir yıl eğer ki erken yanacak olursa bir yıl sonra bakıma geldiğinde aynı şekilde tekrar sıfırlanabilir. Aynı şekilde kartuşuna basıyoruz. Kartuşundan sonra yağ seviyesini kontrol ettiğimiz yer geliyoruz. Servis checkens kontroller Tire Pressure Monitoring demiş. Buradan dört lastiğin işte hava kontrolünü yer yapmamızı işte buradan kontrol edildiğini bize bildiriyor. Giriyoruz. Şurada No Channel Yes Store Now var. Yes Store Now'a basarak bekliyoruz. Ve lastik basınçlarımızı mevcut değerlerde kaydetmiş bulunuyoruz. Şimdi aracımı tekrar istop edeceğim ve tekrar çalıştıracağım. Aynı arıza gelecek mi, gelmeyecek mi hep beraber kontrol edeceğiz. Hatırladığınız kadarıyla servis bakımı hemen ve lastik basıncı arızası veriyordu. Herhangi bir arıza kalmadı. Bu şekilde işimizi de burada sonlandırmış bulunuyoruz. Yağ seviyemiz de gördüğünüz üzere okey. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi ve yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Hayırlı günler.